Ödül oyunundayız ve kadınlar mücadelesiyle başlayacağız. 8 olan turun galibi olacak. Mücadelede ilk karşılaşma. Sema Evrim'e karşı. Hazır. Ödül oyunu başladı. Sema dengeden çıktı. Evrim de çıktı. Sema atladı. Evrim rakibinin arkasından atlıyor. Sema geldi, Evrim de geliyor. Amaçları burada rakiplerini suya düşürmek. Sema vuruyor. Anıl düştü. Evrim devam edecek. Hikmet direndi, Hikmet de düştü. Bu sene Survivor'da böyle bir engel oynamamışlardı. Böyle bir engelle karşılaşmamışlardı. Sema önde, Evrim arkasından geliyor. Turnikelerden geçtiler. Süratle atış noktasına geliyor. Sema geldi, Evrim de geliyor. İki kum torbasını atıp mekanizmayı açacaklar. Sonrasında da sembolü düşürmeleri gerekiyor. Evrim ilk kum torbasını attı. Evrim ikinciyi de attı, mekanizma açıldı. Sema kaçırdı. Sema birinciyi attı. Sema ikinciyi attı. Düşüren alır. Sema! Ünlüler 1, gönüllüler 0. Gönüllüler 2, ünlüler 1, fark bir ödül oyununda kadınlar mücadelesinde Merve Evrim'e karşı. Hazır. Merve Evrim mücadelesi.
Batuhan düşecek. O suya çıkmadan duramıyor daha bak.
Dengeden Merve'yi çıktı. Suya da önce atladı. Evrim de şimdi atladı havuza. Merve Berkan'ı, Evrim de Batuhan'ı düşürmeye çalışacak. Bu arada sevgili seyirciler, eğer rakipleri düşürmeden onlar düşerse de yine de tamam.
Evet Batu.
Berkan tehlikeli düşüyordu az daha. Batuhan da düştü. Evrim de yoluna devam ediyor. Merve Aydın önde.
Bravo Beko.
Evrim arkasından geliyor.
Atamayacak, atamayacak. O kum torbasını atamıyor.
Merve atışlarda.
Atamıyor, boş boş. Bak gelmedi yine.
Merve 1'de 1'le başladı. Merve 2'de 2 yaptı, mekanizmayı açtı. Evrim'in de acilen isabete ihtiyacı var. Merve vurdu, düşüremedi. Bu da olmadı.
Hadi Evo. Konsantre ol, dağılmadan.
Sembolün bir ayağı çukura bakıyor.
Nefes al bir tane, bir tane nefes.
Her an düştü düşecek. Merve!
Barlas anneciğim sana gelsin.
2-2.
2-2'lik eşitlik var ödül oyununda. Sema Nagihan'a karşı. Hazır. Üçüncü sayı kimin olacak? Ve Sema atladı, Nagihan atladı. Nagihan Adem'i Sema da Hikmet'e düşürmeye çalışacak. Dengede durması da çok güç. Sema tekte düşürdü. Adem kendiliğinden düştü. Nagihan hemen devam ediyor. Sevgili seyirciler, dengede durmaya çalıştıkları engel de çok zor bir engel. Nagihan geliyor.
Atamayacak. Senin atışı düştü.
Sema atışlarda.
Gel Nagihan gel.
Mekanizma açacak. İlk atışını kaçırdı. Sema şimdi kum torbasını attı bir. Nagihan attı bir.
Kaçamadı diğerine.
Bir birler. Sema açtı mekanizmayı. Sırada halka var. Sema kaçırdı. Vurdu, düşmedi. Nagihan da son kum torbasını atamadı.
Nagihan, odaklan.
Nagihan attı. Mekanizma açılıyor dedim ama Sema.
Ben bir şey söyleyeceğim. Adem önüme düştü. Ben ne yapacağımı şaşırdım ve sağ taraftan atladım.
Ünlüler 3, gönüllüler 2. Ödül oyununda Ayşe Seda'ya karşı. Hazır. İlk önce denge. Düşerlerse tabii dengede başa dönüyorlar. Süratle tırmandılar. Suya da atladılar. Süratle yüzüyorlar. Ve Seda Anıl'ı Ayşe de Ogeday'ı düşürecek. Seda Anıl'ı düşürdü. Yoluna devam ediyor. Ayşe Ogeday'ı vurdu. Ogeday gitti. İkinci de direndi direndi düştü. Ayşe rakibinin arkasından geliyor turnikede. Sonuncudan da çıktı. Seda atış noktasına önce ulaştı. Ve 1'de 1 ile başladı. 2'de 2 ile de mekanizmayı açtı.
Çok iyi.
Ayşe 1'de 1. Ayşe ucundan döndü. Seda halkaya geçti. Ayşe'nin rakibini yakalayabilmesi için bunu atması lazım. Seda kısa kaldı bu atış. Ayşe de mekanizmayı açtı. Ayşe mi Seda mı? Burada mı düşmedi? Son bir atış. Seda kısa kaldı yine atış. Ayşe sayının ucundan döndü Ayşe.
İkisini al gel. İkisini al. Odaklan, gör orayı. Aferin.
Ayşe, Seda.
Abla ikisini al, ikisini.
Seda frisbee oyunu aklıma gelmeye başladı. Ayşe mi Seda mı? Vallahi yani çok iyi başladılar. Dedim ve Seda takımının 3. sayısını alıyor. Yine eşitlik var 3-3. Ünlüler 4, gönüllüler 3, ödül oyununda fark 1. Kadınlar mücadelesinde Sema Evrim'e karşı. Hazır. Sema mı Evrim mi?
Haydi Sema, haydi kızım, haydi.
Dengeden çıktılar. Süratle havuza atlayacaklar. Batuhan ve Ogeday dengede rakiplerini bekliyor. Sema Ogeday'ı, Evrim de Batuhan'ı düşürmeye çalışacak. Sema geldi. Ogeday ilk de düşmedi. Dayanıyor. Ogeday yine düşmedi. Evrim de Batuhan'ı vurdu. Şimdi Ogeday düştü. Batuhan direniyor şimdi de. Kastı kendisini Batuhan, direndi ama olmadı artık. Ve Evrim de yoluna devam ediyor. Sema de Evrim arkasında.
Harikasın Sema, harikasın.
Evrim şimdi sudan çıktı. Sema atışları önce ulaştı rakibinden. Evrim turnikeden çıkıyor. Sema kum torbasını attı Evrim. Rakibini hemen yakalamak istiyor ama bakalım nasıl atışlar yapacak.
Hadi Sema, daha yeni atıyor.
Sema ikinciyi de attı. Evrim yaklaştı, olmadı. Evrim bu da olmadı. Sema halkaları kaçırdı Evrim.
Bir. Hala Sema atamıyor.
Evrim ucu ucuna kaçırdı yine. Sema atarsa kazanacak. Sema vurdu vurdu düşüremedi. Fırsat bir kere daha geldi Evrim'e. Şimdi atmaya başladı Evrim. Evrim mekanizmayı açtı. Sema dokunuyor dokunuyor, o sembol düşmüyor.
Atamıyor. Evet öyle öyle.
Evrim de vurdu düşüremedi.
Sakin ol.
Şanslar fırsatlar eşit artık. Sema! 5-3. Fark 2 oldu. Ünlüler 5, gönüllüler 4. Ödül oyununda kadınlar mücadelesinde fark 1. Ve Ayşe Nagihan'a karşı. Hazır. Ayşe Nagihan dengeden çıktılar. Süratle havuza doğru gidiyorlar. Aynı anda da balıklama atlayarak havuza atladılar. Hikmet ve Anıl dengede bekliyor rakiplerini. Bakalım ilk mi düşecek? İki isim. Ayşe Hikmet'i düşürdü, Nagihan da Anıl'ı düşürdü. Aynı anda düşürdüler, başarılı bir geçiş. Nagihan ve Ayşe aynı engeldiler. Turnikeler bitti.
Ve aynı anda gelmeyi başardılar final atışlarına.
Nagi kendi atışını yap kızım.
Nagihan ilk atışını, Ayşe de ilk atışını kaçırdı. İki isim de ikincilerde attı.
Bir bir. Bitir bitir.
Nagihan açtı, Ayşe açtı mekanizmayı. Sırada halka var. Nagihan mı, Ayşe mi derken Nagihan. 5-5. Oyunda skor yine dengede. Kadınlar mücadelesinde son 3 sayı artık. Merve Evrim'e karşı. Hazır. Merve Evrim geliyor. Dengede ise Batuhan'la Berkan bekliyor rakiplerini. Merve atladı suya. Evrim de atladı. Süratle yüzüyorlar. Ve Merve geldi. Merve tekle düşürdü Berkan'ı. Evrim, Batuhan bekliyor. Batuhan dengesini kaybetti Evrim. İkinci de düşürmeyi başardı. Merve önde. Evrim hemen rakibin arkasından çıkıyor. Merve engelleri geçti. Atışlar önce başlıyor. Evrim geliyor rakibin arkasından.
Haydi Evrim 2'de 2. Akşamki atışını.
Merve'nin bir başarılı kum torbası var. İkinci atarsa mekanizma açılacak.
Evet aynısı.
Evrim yakaladı Merve'yi.
Aynısı evet.
Ve Evrim açtı mekanizmayı.
Öndesin.
Merve de açtı. Atan alır. Evrim atamadı. Merve kaçırdı. Merve! 6-5. Ünlüler öne geçiyor. Ünlüler 6, gönüllüler 5. Ve dengede duracak olan ikililer Adem ve Ogeday erkenden provalara başladılar. Sema ve Nisa parkurun başında. Hazır.
Haydi Sema!
Ve Sema Nisa süratle dengeden çıktı. Sema koşarak resmen havada yürüyerek atladı. Sema geliyor, Nisa geliyor. Adem Ogeday ikilisi rakiplerini bekliyor. Sema vurdu, Ogeday düştü. Nisa vurdu, Adem dayandı. Nisa vurdu, Adem düştü. Sema gidiyor, Nisa çıktı sudan, turnike engelinde. Ortak engelleri şimdi bitirdi Nisa. Sema atış noktasına önce ulaşıyor. Bakalım atabilecek mi? İlk atışını kaçırdı, Nisa da geldi. Sema bunu da kaçırdı. Nisa ucundan döndü resmen sepetin. Aynısı şimdi Sema'ya oldu. Sema attı bir. Nisa attı bir.
İkisinde de birer başarılı atış var kum torbalarında.
Torbayı ortala.
Nisa olmadı. Sema attı. Mekanizma açılıyor. Nisa'nın hızlanması lazım. Sema atarsa kazanacak. Nisa.
Ya yukarı at, yukarı.
Nisa bunu kaçırdı.
Sema atamadı. Sema atamıyor.
Ortala, ortala torbayı.
Sema, Nisa açtı. Sema ucunda kaldı. İnanılmaz bir yerde kaldı sembol. Vurdu. Düşmek üzere. Yer çekimine aykırı bir şekilde kaldı. Nisa vurdu, olmadı. Heyecanlı bir final. Sema mı Nisa mı? Atan alır. Sema, Nisa hemen atmıştı. Müthiş bir final. Sevgili seyirciler, ödül oyununda kadınlar mücadelesinde 7-5'lik skor var. Ünlüler 7, gönüllüler 5. 8 olan turun galibi olur aynı zamanda. Ödülün de tadına bakmaya hak kazanır. Ünlüler skor olarak çok yakın. Ama Survivor All Star'da kesin konuşmamak lazım. Sema Nagihan'a karşı. Hazır. Ogeday ve Batuhan ikilisi dengede bekliyor rakiplerini. Sema tırmandı, Nagihan tırmandı, Sema atladı. Nagihan da atladı. Nagihan Batuhan'ı, Sema da Ogeday'ı düşürecek. Ve Ogeday gidiyordu az daha zaten. O dokunmayla düştü, Batuhan da düştü. Nagihan önde, Sema hemen arkasında. Ters yönde geçtiler ilk turnikeyi.
Nagihan. Oo. Bravo Nagihan.
İki isim de süratle atış noktasına geldi. Nagihan, Sema. Sema mekanizmayı açtı. Nagihan'ın bir kum torbasına daha ihtiyacı var. Sema vurdu, düşmedi sembol. Nagihan rakibini yakalayabilecek mi? Nagihan ucundan döndü resmen. Sema vurdu, düşmedi yine. Nagihan açtı şimdi mekanizmayı. Nagihan mı, Sema mı? Semboller oynuyor, düşmüyor. Resmen sembol bugün onların halkalarına direniyor. Sema! 8-5'lik skorla Ünlüler Kadınlar mücadelesini kazanıyor.